Afyon grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda 7.25 hedefimiz vardı ve gördüğünüz gibi hızlı bir yükselişle 7.25 hedefin üzerine geçiş yaparak yeni bir zirve ve yeni bir hedefle 9 bölgesinde bir şablon durumunu oluşturmuş oldu. Tabii bu bölgeden sonra artık yukarıdaki hedef bölgesi de 10'lu bölge olmuş oldu. Öncelikle tabii bu bölgenin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları sağlaması gerekiyor. Bunu sağlamak için de geri çekilme ve güç kazanma hareketleri oluşturursa yarı yarıya stop bölgesi olarak 7.70 bölgesini belirledik. 7.70 bölgesinin altına geçişler meydana gelirse öncelikle bir önceki hedef noktamız 7.25 bölgesi, ikinci destek noktası olarak takip edeceğimiz bölge. Şayet o bölgelerin altına geçişler de meydana gelirse 6.15 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de ve özellikle de yarı yarıya stop bölgemiz olan 7.70 bölgesinin altına hacimli bir düşüş durumu oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek 10 ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini çoğaltan şablon durumunu meydana getirmiş oldu. Bobet grafiğimizde şablon durumunda 12.50 hedefimiz vardı. Gördüğünüz gibi bu hafta hacimli yükselişlerle yeni bir zirve oluşumu meydana getirip 12.50 üzerinde kapanışı sağlamış ve bu bölge üzerinde kaldığı sürece de artık yukarıda yakın hedef bölgesi olarak 15 bölgesine doğru olan yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturacak. Bunun için tabii ki öncelikle geri çekilmelerde güç kazanma hareketleri için 12.50 hedefimiz. Bir önceki hedef noktamız birinci destek noktası olarak takip edeceğiz. Daha sonra 11.65 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirledik. Şayet bu bölgenin altına hacimli düşüşler meydana gelirse ikinci şablon bölgemizin alt noktasındaki 10 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarıda 15 hedefini ve daha üst bölgelerdeki hedeflere doğru gitme ihtimalini çoğaltan şablon durumunu meydana getirmiş oldu. Ve bu bölge içerisinde güç kazanma hareketlerini yaptıktan sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttıran bir görüntü oluşacak durumda.
Batı Söke grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda 5 hedefimiz vardı ve bu hafta için 5 üzerinde kapanışla haftayı kapatmış. Yukarı yükselişleri devam ettirirse gördüğünüz gibi 6 bölgesindeki hedefi belirlemiş olduk. 6 bölgesinde hedefine gidebilmesi için de geri çekilmelerde öncelikle 5 bölgesi birinci destek noktası olarak takip edilecek. Daha sonraki destek noktası olarak da 4.75 bölgesi ve kesin stop noktasından önceki en önemli destek noktamız yarı yarıya stop bölgesi şu şablon bölgemizin alt noktası olan 4.45 bölgesi. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirerek 6 ve daha üst bölgelerdeki hedeflere doğru gitme ihtimalini devam ettiren şablon durumunu meydana getirmiş oldu. Ve en önemli durum tabii ki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler olmadığı sürece de yapmış olduğu zirve bölgesinin bir üst bölümüne oluşturup yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen şablon durumunu devam ettirip ettirmeyeceği olacak. 4.40 bölgesinin altına geçişlerde hacimsel durum teşkil ederse kesin stop bölgesi olarak da 3.85 bölgesini belirledik. Bu bölgenin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Çimbeton grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda 500 hedefimiz var ve şu bölgedeki zirve bölgesinin üzerine geçiş yaparak bu bölgede yeni bir zirve oluşumu sağlamış gözüküyor ve geri çekilmelerde güç kazanma bölgesi olarak belirlediğimiz 425 bölgesi yarı yarıya stop noktası, 365 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. 500 üzerinde kalıcı kapanışları sağlarsa kanal bölgesinin üst noktası olan 600 bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Göltaş grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda 150 hedefini belirlemiştik. 150 hedefine giden süreç içerisinde bu bölgede yapmış olduğu 130 hedefinden sonra bir geri çekilme oluşmuş oldu. Tabii bu bölgede de kesin stop noktamız olan 100 bölgesine kadar yaklaştıktan sonra bu hafta tekrar bir tepkisel hareketle yarı yarıya stop bölgemiz olan 112 bölgesinin üzerine geçiş sağladı ve şablon bölgemizin içerisinde tekrar yükseliş ve tepkisel hareketleri devam ettirerek üst bölgeye doğru olan tepkisel hareketi başlatmış oldu. Ve bu süreç içerisinde de şablon bölgemizin bu bölgesinde güç kazanma hareketlerini yaptığı için üst bölgeyi test etme ihtimalini oluşturup Bu bölgedeki en önemli direnç noktası olan 130 bölgesini test etme ihtimalini oluşturacak ve 130 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse de artık 150 hedefine doğru giden yükselişleri başlatmış olacak. Şayet 130 bölgesinin üzerine geçiş sağlayıp o bölge üzerinde kalıcı kapanışları oluşturamazsa tekrar geri çekilme ve güç kazanma hareketleri için 112 bölgesine bir geri çekilme ve düzeltme durumu oluştursa da 112 bölgesinin altında düşüşler olmadığı sürece ve o düşüşlerde de hacimsel bir durum oluşmadığı sürece artık yukarı 150 hedefine doğru giden süreci mutlaka gerçekleştirmek isteyen bir grafik durumunu meydana getirebilir. Nuh Çimento grafiğimizde şablon durumumuzda 100 hedefimiz vardı. Şu bölgede 100 hedefini gerçekleştirdi ve geri çekilme durumunda güç kazanma için yarı yarıya stop bölgemize kadar bir geri çekilme oluşturmuş oldu. Gördüğünüz gibi bu hafta içinde oradan vermiş olduğu tepkiyle beraber tekrar 100 hedefine yaklaşan bir durumla haftayı kapattığı için yukarı yükselişlerin devam ederek 125 hedefini belirlemiştik. 125 hedefine doğru olan süreci başlatma ihtimalini oluşturacak. 100 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirdikten sonra. Tabii bunu gerçekleştiremezse bile kanal bölgesinin içerisinde düzeltme hareketlerini yaptıktan sonra tekrar 100 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturabilir veya pazartesi salı günkü işlemlerde 100 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturursa artık yukarı yükselişleri başlatan bir şablon durumunu meydana getirip şu bölgedeki en önemli direnç noktasını test etme ihtimali oluşturacak ki bu bölge 105 bölgesi. 105 bölgesini test edip üzerinde kalıcı kapanışları oluşturursa yukarı yükselişleri başlatma ihtimalini çoğaltan bir görüntü meydana getirecek. Kanal bölgesinin içerisindeki güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 88 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükseliş ihtimalini daha yüksek oluşturup üst bölgedeki hedeflere gitme ihtimalini çoğaltacak. 88 bölgesinin altına geri çekilme meydana gelirse de tekrar kesin stop bölgemizden güç kazanma hareketleri sağlayabilir ki o bölgede 76-85 bölgesi, 76-85 bölgesinin altına geçişler meydana gelirse tehlikeli durumlar oluşacağından dolayı kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekli.